Ah. Oh. Bu Mehmet'e nasıl sinirleniyorum biliyor musun? Vallahi. Böyle yani dizime yatırıp dövmek istiyor canım. Çok çabuk büyüdünüz be bir tane. Çok çabuk büyüdünüz. Acılar içinde bıraktınız gittiniz bizi. Kiminiz gitmekle acıttınız canımızı. Kiminiz yaptığı şeylerle. Bak Münevvere. Çekti gitti ayol. Beni bu halde bıraktı, çekti gitti. İnanır mısın? Halbuki benim derdim onun kocasıyla falan değil ki. Anası. O aç gözlü anası. Ama gel de bunu Münevver'e anlat. Yılmaz Beyciğim. Vallahi şikayete gelmedim. Çok erken gittim. Ben başa çıkamıyorum ki artık bunlarla. İçimde istek de kalmadı zaten. Çok erken gittin.
Hoş geldin hanımım.
Ay, hoş bulduk. Cemile, al şunları kızım. İlaçlarımı indiriver, tamam mı? Bir de bak bakalım. Torunum uyandı mı? Çok özledim onu. Azıcık bir sıkıştırayım. Heh. Vallahi ben yukarı çıkamayacağım. Ayaklarımda derman kalmadı yani.
Tamam hanımım, sen otur, dinlen. Ben bir koşu oğlanı kapıp getiririm sana.
Tamam, tamam.
Nereden? Kabirden mi yine?
Ha, şirketten çıkınca uğradık. Bayağı bekledim, gelmeyince yanına gittim merak edip. Görmeliydin onu. Sanki Yılmaz Bey karşısında gibi konuşuyordu. Yok torun bugün güldü. Münevver bana kızdı gitti. Vallahi içim parçalandı.
Yazık ya. Allah sabır versin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.